200 bin sosyal medyadaki bizim 200 bin kişilik ordumuz ve o ordunun içinde bir yönetimdeyim ben. Yani sizin bilmediğiniz bir sosyal medya savaşı da veriyoruz. Bunu bilmenizi istiyorum çok şükür. Orayı biz yönetiyoruz.
Alo.
Efendim.
Ya bizim şeylere, trollere söylesene, onlar da TT kampanyamıza destek versin. Bir de başlayacağız.
Kimlere?
Trollerimize.
Troller. Erkeksene mi? Ama onlar makaraya sararlar bak.
Hı hı.
Erkeksen diye yazarsan onlar <laughs> işi karıştırır.
Ya karıştırmasınlar işte, güzel şeyler yazsınlar ama esprili ama güzel yazsınlar.
Tamam hadi görüşürüz.
Yani yazamıyorlarsa yazmasınlar. <laughs>
Tamam hadi görüşürüz.
Bir de başlayacak. Bizim yazdık, Kadem'in yazdıklarına baksınlar. Oradan kampanyanın bittiğini görsünler ona göre.
Tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Tamam, hadi görüşürüz.